Herkese günaydınlar. 10 Haziran 2025. Dün gece bayağı bir uykusuz kaldıktan sonra artık tekrardan sabah videosu için karşınızdayım. Hepinize güzel yeşil bir gün diliyorum. Keyifli bir günümüz olsun. Şimdiden beğeni ve ne diyelim etkileşimlerinizi unutmayınız lütfen. Çok da uzatmadan hemen sayfamızı şöyle açtık ve Bitcoin'le başlamadan önce S&P Nasdaq'ımız ne durumda? Dün akşam nötr açmışlardı. Aslında fena değilmiş, iyiymiş. Son 15 dakikalık mumda 0.35 geri gelmişiz. Bundan kaynaklı olarak bir ufaktan nötre kadar dönmüş. Biz de hemen hemen bu son 15'likte birazcık aşağı geri çekilmişiz. Bitcoin an itibariyle 0.74 eksi de. Büyük zaman diliminde bakmak lazım. Kanal orta bandını görüyorum burada. 4 saatlik grafiği hemen şöyle açtık. Büyük zaman diliminde yükselen kanalımızın tekrardan yeniden orta bandının üstündeyiz. 1, 2. Geçmiş dönemde ATH seviyesine giden İran-İsrail geriliminden sonra yükseldiğimiz 1.618 FIB'imizin üstündeyiz. Güzel. Birinci zirveden sonra yaptığımız 74.000 FIB'inin 0.618 seviyesinin üstüne çıktık tekrardan. Güzel. Yeni bu küçük 0.236 düzeltme yaptıktan sonra oluşan FIB'imizin 236'sından red yedik. Şimdi şu bölgeyi korursak iyi bir olay. Diyeceksin ki alt bant 107.500. Ya işte 2000 dolarlık yer. İyi yer. Burayı korursak arkadaşlar, bu bölgeyi korursak bundan sonraki hareketlerimiz tekrardan yeniden buradaki oluşacak olan Tobo'ya doğru devam edecek olan hareketler serisi olacak. Tabii ki hiçbir şey pat diye dümdüz gitmiyor. Arada bir şeyler olacaktır. Ki bu hafta işte tüfe verileri gelecek. TÜFE'ye kadar yatay gidebiliriz. Haftaya enflasyon verisi var. O zamana kadar yatay gidebiliriz. Aceleci olmamak lazım. Her zaman grafiklerle devam ettik. Bundan sonra da grafiklerle devam diyorum. Bitcoin'de çok ekstrem bir durum yok. Ufaktan bir gerideyiz. Keşke biraz daha iyi olsaydı.
Evet, Ethereum. Küçük zaman dilimimiz yok zaten. Büyük zaman diliminde dipten yükselişimizin 236 düzeltmesini yaptıktan sonra olan grafiğimizin 236'sını geçtik. Önemli olan 0.38'e geliyoruz tekrardan. Şu küçük paralel yapının orta bandını geçtik. Önemsediğimiz iki bölge var biliyorsunuz. 3 fib burada, 3 fib burada. 3 fib'i dün içeride kapattık. Güzel bir yükseliş, tadından yenmez. Diğerine doğru geliyoruz. Sonrasını zaten dün akşam çok yorumladık. Hani dün yayını görmeyenler için söyleyelim. Bu ara bölge arkadaşlar boş. Burası boş. Bizim için kıymetli iki fib. Geçtik. Hani yer küreyi geçtik, atmosfere geliyoruz. Kırarsak uzay boşluğu aya geliriz. Akşam espriyi böyle yaptık. Umarız bunlarla gerçekleşir diyelim. Majör günlükteki 0.5'in üstünde düzeltme fibimiz. Günlük düşen 1.618'in üstündeyiz. Artık hedefimiz şu anda önümüzdeki buradaki 2700 küsürlü olan yeni yükselen fibimiz 0.382'nin üstüne atmak. Henüz buranın üstüne maalesef geçemedik. Yine dün akşam artık gün kapanışından sonraki fitilde buradaki lokasyona geçmişte olduğu gibi bir iğne attık ve birazcık geri çekiliyoruz. Umarız bu geri çekilme fazla olmaz. Bu güzel yeşil modumuzu bozmayalım. Çok da geri gelmesin. Çok da fazla oyalanmayacağım. Hemen hızlıca şuradan sola geldim. Sol. Majör yaptığımız, eğer ki düzeltme burasıysa dediğimiz yükselen fib 236'sına doğru gördüğünüz gibi hareketlerimiz devam ediyor. Günlükte 2618 kıramadı. Düşen trend temelli fibinin üstüne attık. Daha yolu çok. 1618'lerden red yemiştik. 236 düzeltme fibimizden destek aldık. Daha 382'ye yolumuz var. Kademe kademe takip ediyoruz. Şimdilik çok ekstrem bir yapı içerisinde henüz değiliz. Hızlıca şöyle bir XRP'ye geldik. XRP'de durumumuz nasıl? Düzeltme fibleriyle takip ediyoruz. Yeniden artık bu sabaha karşı, bugün sabaha karşı 0.382 seviyelerimize doğru yaklaştık. 1.
Majör eğer ki dip burasıysa diye yaptığımız yükselen fib 236'nın üstüne çıkmışız ama hafiften geri geliyoruz. Küçük 15 dakikalıktaki yükselen yapısında da artık bir seviyesinin üstünde tutunmayı başarsın. Şu minik trendini bozmasın. Beraber yayında çizdik biliyorsunuz bunları. Burayı bozmasın, iyi duruyor. Tabii hiçbir şey dümdüz yükselmez. Böyle arada kar realizasyonları gereklidir dedikten sonra avax için yine yaptığımız, eğer ki burası yeni dipse fiyat buradan yukarıya doğru gidecek olduğu düzeltme yükselen trend temelli fibimiz 236'nın üstüne attık. Desteğin üstüne döndü. Haftalık desteğinin üstündeyiz. 0.236 düzeltmesinin altındayız. Hadi bakalım gidiyoruz yavaş yavaş, ufaktan hareketler. Kritik zamanlar, kritik veriler gelecekler. Bunları beraber izleyeceğiz. Ve son coin'imiz burada bnb. 0.382 majör yükselen fibinden destek aldıktan sonra tekrardan 0.5'e doğru yönleniyoruz. Hedef 685. Bu yapı içerisinde minör yükselen grafisinde de çizdiğimiz 236 seviyesinden ne hikmetse yine 1, 2, 3. mum hepsi oradan bir red yedi. Aşamadık burayı. Acelemiz yok. Kanal orta bandı. Kanalın kırılımı. Bunlar beklediğimiz yerler. Geldik Tether dominansımıza. Şöyle Tether dominansı açtığımızda tekrardan uzun vadede takip ettiğimiz günlük turkuaz trendimize bir fitil atıp tekrardan bir ufaktan geri çekiliyoruz. Lütfen Tether çok geri çekilme. Acaba bir haber falan mı geldi? İşte bakmadım, gözümü açtığım gibi ne derler, yayına başladık ama şöyle bir hızlıca bakıyorum, haber yok en azından. Evet. Tether'de de çok bir sıkıntı yok. Burayı lütfen kır. Hemen öyle daha Asya piyasalarıylayız. Çok moral bozmaya gerek yok. Hızlıca ilerliyorum. Şuradan bir altını görelim. 8 haftadır tepede olan altını bize satmasınlar. Evet, altın. Tekrardan yine bugün birazcık düşüyormuşuz. Geriye doğru hareketler toparlamaya çalışıyor. Bizim beyaz çizgiye değmiş 8 hafta çizgisine. 5 aylık eski çizgimize. Düşen fib birden tekrardan Red yemiş mi? Yoksa biri tekrar test ediyoruz, kıracak, yukarı mı dönecek? İzleyeceğiz. Bayağı bir fena ya da bir düşükteymiş ama toparlıyor hafiften. Evet, dediğimiz gibi üçgen, öte yandan omuz baş omuz, tersten top omuz kanalın içerisine girdi ama kıramadık çıkarken tekrar geri çekildi. Üçgenin içerisine girdik, çıkmaya çalışıyor tekrardan. Vallahi geçtiğimiz günlerde de bol bol söyledim. Adamın birinin size 5 ay önce burası zirve olabilir mi dediği yerde 8 haftadır haftalık olarak tutunuyor. Evet, size çok fazla altın pozitif çok yükselecek diyorlar da ya 8 haftadır burada duruyor. Acaba tepeden de mal satıyor olmasınlar size diye bir ufaktan da hatırlatma yaptık. Tabii ki para sizin, yani kararları siz veriyorsunuz. Biz sadece buradaki grafikleri dile getiriyoruz. Dedikten sonra hızlıca büyük dünya endekslerimiz, çok da oyalanmaya gerek yok. Kahve çabuk bitiyor. Japonya günü 0.18'de götürüyor. Kore nötr götürüyor. Şangay 0.77 ekside, Çin A50 0.30 ekside, Hang Seng 0.42 ekside gidiyorlar. 42-33 boy sert hareketler oluyor sanki. Devam edelim. Ekonomik takvimde bugün gelecek bizi ilgilendiren bir veri yok. Ancak Çin Amerika görüşmeleri devam ediyor. Londra'da kulağımız olacak. Haberler oradan gelecek diyelim. Kapattım. Hızlıca Bitcoin ETF'lerimiz dün günü 3650 tane artıda kapattık. Geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günü sattıklarımızı bugün geri aldık. Tabii ki ağırlıklı alan arkadaşımız BlackRock 1140, Fidelity 1640 dedikten sonra kapattım. Ethereum ETF'ler. Yaşasın var olsun. Grayscale yeni fonlardan 1830 tane almış. Fidelity geçen hafta bir iki gün sattı ama 5140 tane hata yapıyorum galiba dedi. Doğru yola dönelim dedi. 5140 tane aldı. BlackRock abi hoş geldin, günaydın, büyüksün. 14.030 tane de o almış. Toplam günü Ethereum 21.010 tane ile kapattık arkadaşlar. Dikkat! Ethereum ETF'ler. Bu adamlar boş almıyorlardır. Vardır bir bildikleri. Stake haberi mi gelecek? Ne olacak, bu kadar aldılar ve Ethereum hala çok gitmedi. Yani go to the moon, ondan sonra Mars falan. Emin değilim ama güzel şeyler söylemek istiyorum size yayında. Kapattım. Yani şu hani gaza getirecek cümleleri kullanmadan bu kadar stake toplamaları, ETF toplamaları vardır bir bildikleri.
En sevdiğim grafik biliyorsunuz. Teknik 0236 düzeltmeyi bitirdik. MA50'nin üstüne geçtik. Tek mumda hızlı hareketler. Yine yeniden 0618 Fib'imizin üzerine geldik. Dün yayında da söyledim. 3 tane kıymetli bu arada dirençle karşılaşacağımız noktamız var. 0618 üzerine geldik ve geri dönüyoruz. Merhaba dediler. Hop dedik. Çok, çok hızlı geliyorsun. Biraz ağır ol. Bir yataya bağlayalım. Tamamdır, yataya bağlı. Çok böyle geri gelme. Hani birden öyle geri dönen mumlar sevmiyoruz. Daha momentumun yeri çok. Acelemiz yok. ATH gelecek buradan daha. Ama kademe kademe. Sonra yaptığımız ATH seviyemiz sonra bizi Tobo'ya çeviren. Yani şimdi insanlar o kadar enteresanlar ki. Arkadaş ben zamanında buradaki fincan kulbu görmedim. Utancından Tobo'ya dönüyor demiyor. Artık formasyonumuz fincan kulba gidiyor diyor. Burada vardı. Hani şu bir tane Afrikalı arkadaş görüntü yok kapatıyor ama hani elleriyle bu bak bu vardı. Hani yapıyor ya. Onun gibi bir şey. Ya Amerika'yı yeniden keşfetmeyin arkadaşlar. Görmediyseniz görmediniz. Sonrasından yenisini uydurmaya çalışmayın. Evet, iyiyiz, güzeliz, sıkıntı yok ve çok da uzatmadan 12 saatlik grafik. Balinalarımız 60.97. Dün buraya 21'e kadar geldiğini görmüştük. Birinci satırımızda bir değişiklik yok. 49'lara kadar tekrardan geldik. Kademe kademe ikinci satırımızda yükseliyor. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol yeşil günler, kazancınız bol olsun.